Düş önüme. Yürü Pakize.
Aa, olamaz. Pakize yakalanmış. Geçmiş olsun. Periler kurtarsın.
Önce onları yok edeceğim.
Ah, biz gidiyor muyuz?
Evet, hem de sonsuza kadar. Bir daha geri dönmemecesine. Yürü odana.
Ama ne oda?
Bu pencereden bol bol kainatı seyredersin. Eğer acıkırsan ya da banyo yapmak istersen kapıya vur. Ha, eğer canın sıkılır da kitap okumak istersen beni çağır.
Ben seni okudum.
Ben seni nerede olursam duyacağım. Seni de bu harika esprilerinle baş başa bırakıyorum.
İyi. Sen istediğin kadar şatonu korumaya al. Benim kopyalarım benim kadar zekiler. Burada olduğumu biliyorlar. Bir gün bu kapıyı açacaksın ve beni burada bulamayacaksın. Sonra beni ara bul.
Baba. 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 Bunun kalkacağı yok. Sabah uyandığında kendisine odasına kendi çıkmış gibi hatırlasın.
Bırak şunu izlemeyi artık.
Hay! Halini bir görsen deli gibi. Ama tabii sihirli güçleri elinden alındı ya, sesini duyamıyorum. Kim bilir içinden ne sövüyordur.
Dudu Peri, özel bir durum olmadıkça kimseyi sihirli aynalarımızdan izlemiyoruz. Hatırlatırım.
E tamam, merakıma yenildim. Kapatıyorum.
Sihirli geceler.
Sihirli geceler.
Periliçe'den gene fırçayı yedin değil mi?
Ay bu özel hayata saygı yasası çıkardılar. Saçma sapan bir şey. Ama torunuma ve kızıma bakmama ilişmiyor. Hadi iyi geceler.
Sana da iyi geceler.